Evet, karşımızda Forum City'nin kaptanı Mustafa Yavaş var. Mustafa Yavaş, kaptanım, takımla ilgili ne söylemek istersiniz? Müthiş bir maç çıkardınız.
Güzel bir maç oldu. Bizim için kolay bir maç oldu. Rahat bir maç oldu açıkçası söyleyeyim. Bu sene e, e, turnuvaya yeni başladık. E, güzel başladık. Dileğimiz sonu şampiyonluk olsun. Parolamız böyle. E, biz bu sene nasipse e, takımımızı çok dirayetli, yetenekli topçulardan kurduk. E, Antalya'ya gitmek için elimizden gelenin fazlasını yapacağız. Buna emin olabilirsiniz. E, bu zamana kadar aldığımız kupalar zaten ortada. Dört kupamız var. Üç tane Antalya şamp- e, Antalya şampiyonasına gittik. Mersin'i temsil ettik. Güzel bir kadroyla bu sene inşallah şampiyon olup tekrar bunu güncelleyeceğiz Allah izin verirse. Niyetimiz şampiyon olmak. Parolamız bu. Bunun da arkasındayız. Bu takımın var olduğu her turnuva şampiyonluk için oynayacak. Güzel transferlerimiz de var. Bu sene eee, çok şey, çok güzel şeyler bizi bekliyor. Herkese saygılar sunuyorum.
Teşekkürler kaptan.
Buradan özellikle bir parantez açıyorum. Başkanımıza desteklerinden dolayı Şevket Baran'a, e, hocalarımız Cemal Koç ve Ahmet Karataş'a çok ayrı selamlarımızı iletiyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Çok sağ olun.
Başarılar kaptan.